Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İngilizlerden sürpriz Türkiye kararı çılgınlar gibi almaya başladılar. Değerli izleyenler, İngiltere'den Akdeniz destinasyonlarına yapılan seyahatler artış gösterirken en çok seyahat yapılan beşinci ülke Türkiye oldu. İngiltere Sivil Havacılık Otoritesi tarafından açıklanan verilere göre iki bin yirmi üç yılının ilk dört ayında İngiltere'den Akdeniz'e hava yoluyla yapılan seyahatler yüzde kırk yedi arttı. Turizm Databank'ın haberine göre İngiltere'den Akdeniz ülkelerine yapılan yurt dışı seyahatlerinde İspanya gerilemesine rağmen yüzde otuz yedi payla ilk sırada yer aldı. Onu yüzde on iki İtalya, yüzde on payla Fransa, yüzde yedi buçuk payla Portekiz ve yüzde altı nokta bir payla Türkiye izledi. İspanya ve Fransa yüzde altmışın üzerinde gelişme gösterirken Portekiz yüzde otuz yedi ve Türkiye yüzde kırk bir gelişme gösterdi. Öte yandan Fas, Yunanistan ve Mısır'da gelişme kaydederken Fas yüzde yüz seksen bir artışla rekor kırdı. Bu üç ülkede İngiltere pazarından yüzde iki buçuk pay aldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.